Evet, stüdyodayız. Konuğumuz Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Ayşe Türkmenoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Açıkçası Bulgaristan seçimleriyle isterseniz biraz başlayabiliriz. E, hafta sonu inanılmaz görüntüler vardı. Açıkçası e, sınırdan ırkçı, e, Bulgar ırkçılarının Türkleri e, almamaya gayret göstermeleri, ardından sandık sayılarının düşürülmesi, sonra Kiril alfabesi dilekçe yazma e, zorunlu getirilmesi Türkiye'deki seçmenler açısından ve ortaya çıkan tabii ki farklı tablolar gözüküyor. Ama bu anlama bakarsanız bu yaklaşımı e, Fransa'da görüyoruz, Hollanda'da görüyoruz, Almanya'da görüyoruz. İsviçre'de e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a dair e, afişlerin asıldığını ve doğrudan e, farklı ifadeler kullandığını görüyoruz. Bu anlama bakarsanız bir bağ kurmak mümkün olabilir mi?
Aslına bakarsanız Erdem Bey, Avrupa'da demokrasi ayaklar altında. En önemlisi iki hafta önce biliyorsunuz Hollanda'da yaşanan çok kötü görüntüler vardı. Onları izlediğimizde tamamen insan onurunun ayaklar altına alındığını ve en önemlisi orada durmak dışında herhangi bir eylem yapmayan, sadece bekleyen e, vatandaşlar üzerine bu şekilde saldırılması insan onurunun ve insan hak ve özgürlüklerinin ayaklar altına alındığını gösterdi. Biliyorsunuz o dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız tepkilerini dile getirdiler. Ve tepkilerden sonra Hollanda Başbakanı'nın açıklaması şu şekildeydi. Onlar bizim vatandaşımız, çifte vatandaş değil. Yani böyle komik de bir e, gerekçeleri vardı. Biz de şunu söyledik. Türk vatandaşı olabilirler, çifte vatandaş olabilirler, Türk vatandaşlığından çıkmış Hollanda vatandaşı olabilir ya da herhangi bir ülke vatandaşı olabilir ama biz burada sadece İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ndeki hususları dile getirmek istedik. Çünkü çok canlı, net bir şekilde insanların önünde, milyonların önünde insan hakları ihlalleri yapıldı. Ve ben onu diyorum, insan onuru ayaklarda çiğnendi Hollanda'da. Bunlar artık bize aşina olmaya başladı üç dört haftadır Avrupa'da yaşananlar. Demokrasinin beşiği diye söylenen ya da o şekilde dünyaya lanse edilmeye çalışılan ülkelerin aslında demokrasiden ne kadar uzak olduklarını ve insan hak ve özgürlükleri noktasında sadece yönetenlerin belirlediği kişilerin insan hak ve özgürlüklerinin gündeme gelebileceğini, onun dışında kendi vatandaşlarına dahi insan hak ve özgürlükleri noktasında eşit mesafede olmadıklarını, eşit davranmadıklarını gördük. Ben şunu söylüyorum, Türkiye'nin gerçekten Avrupa'daki tüm ülkelere demokrasi noktasında, insan hak ve özgürlüklerin korunması noktasında örnek olması ve aynı zamanda da belki biraz yardımcı olması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Bulgaristan'da yaşananları söylediniz. Orada yine çifte vatandaşlar oy kullanacaklar. Aynı dirençle karşılaştılar. Ben geçen hafta okumuştum. Yine İstanbul Milletvekilimiz Aziz Babuşçu'nun da Bulgaristan'a girmesi yasak, yasaklanmış.
Yasak listesi. Evet.
Artık şunu söylemek gerekiyor.
Bir de bu figür, bu figür bir de milletvekili.
Maske düştü.
Yani Türkiye'yi temsil eden, Türk milletini temsil eden bir isimlendirme ve bir gerekçe gösteriliyor mu? Hayır. Açıkçası çok doğrudan bir gerekçe de göremedik.
Aslında dünyanın çok farklı bir döneme girdiğini görebiliriz. İnsanların ve ülkelerin maskeleri düştü. Ne yazık ki düştü. Çünkü bundan sonraki süreçte özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki toparlanma süreci, temel hak ve özgürlükler noktasındaki işte ilerleme, bunun paralelinde e, ekonomik anlamda, sanayi anlamda devrimler yapıldı diye düşünülürken iki bin on yedi yılında geldiğimiz nokta Avrupa ülkelerinin demokrasiden yana bir milim bile ilerleme kaydedemediğini, sadece yasalarda olan ama fiilen uygulanmayan bir düzenleme ile karşı karşıya olduğumuzu gördük. Belki bundan sonraki süreçte hem Orta Doğu'nun hem Avrupa'nın bu anlamda demokratikleşmesi noktasında Türkiye moderatör ülke olacak diye düşünüyorum ben. Çünkü bizim demokrasi tecrübemiz yüzlerce yıla dayanıyor. Yani son yüz yıldır e, Cumhuriyet'le beraber gelmiş değil bizim demokrasi tecrübemiz. Ondan önceki dönemlerde tazmin, tanzimat dönemleri, yine biliyorsunuz e, ıslahat fermanları, vatandaşımız yönetime bir şekilde katılmış, katılma noktasında da e, dileğini yerine getirmiş. Ama yöneticiler de hiçbir zaman vatandaşın bu noktada talep ve düşüncelerini görmezden gelmemişler. Bizim yaşayış tarzımız, değerlerimiz bunu zaten içinde barındırıyor. Geldiğimiz noktada da çok iyi bir durumdayız. Özellikle iki bin ikiden sonraki bizim için önemli olan Avrupa Birliği'nin normlarıydı. Avrupa Birliği normlarıyla ilgili düzenlemeler yapıldı, uyum yasaları yapıldı. Bu bizim ülkemizin ve insanımızın yararına oldu ama Avrupa Birliği normlarının Avrupa Birliği ülkelerinde işlemediğini, atıl kaldığını da bu şekilde görmüş olduk. Ben özellikle şimdi biraz önce haberlerde izledim. Avrupa'da bazı ülkelerde oy verme işlemleri başladı. Vatandaşlarımız artık gidip sandık başında oy kullanabilecekler. İnşallah ülkemiz için en iyi sonucun çıkacağını düşünüyorum. En iyi karar vatandaşlarımız verecek. Yeter ki bilgiler, gerçekler karartılmadan doğru bir şekilde anlatılsın ve yeter ki yalandan, iftiralardan sakınarak gerçeği olduğu, olduğu gibi ortaya koyalım, vatandaşımız kendisi karar versin diyorum.
Şimdi bir taraftan da Cem Özdemir'in e, Almanya'da e, bir kampanyada yer aldığını görüyoruz. Reklam kampanyasında e, bir cepheye dönük hareketlerde bulunduğunu görüyoruz. İşte İsviçre'de e, parlamento binasının hemen önüne bir e, afiş ve pankart asılıyor ve bu hiçbir şekilde kaldırılmıyor. E, bu anlama baktığım zaman evet, on altı Nisan bir e, milat gözüküyor ve bu sendrom, bu sıkıntılar, şimdi oy, oy verme işleminde herhangi bir soruna dair bir haber gelmedi ama belki bu yönde de e, farklı sıkıntılar olur mu onu da bilmiyoruz ama bu on altı Nisan'a kadar yaşanan süreçte Avrupa'nın yaklaşımı, çünkü Cumhurbaşkanımızın açıklamasında da Haçlı İttifakı üzerinden bir yorumla geçmişti ve Vatikan'da e, e, Avrupa Birliği liderlerinin bir ziyareti söz konusuydu.
Evet.
Bu anlama bakarsanız nasıl bir süreç yaşanacak on altı Nisan'a kadar?
Aslında Cumhurbaşkanımızın söylediğini biraz önce ben de dinledim ve daha önce de söyledi bunu. Haçlı zihniyeti tekrar hortladı ve aynı kaldığı yerden devam ediyor dedi. Bakacak olursanız fiilen olmasa da perde gerisinden bu Haçlı zihniyeti zaten yüzlerce yıllık devam ediyordu ama şu anda artık fiili eyleme geçmiş durumdalar. Avrupa Birliği ülkelerinin gidip Vatikan'la toplanması herhalde Vatikan'ın ruhani liderliği konusunda hemfikir oldukları için onun talimatlarını almaya gittiler diye düşünmek gerekiyor, değil mi? Başka nasıl yorumlayabilirsiniz? Ama şu var, özellikle on altı Nisan'ın Türkiye'nin beka sorunu olduğunu Sayın Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız sürekli vurguluyor. Türkiye'nin istiklal ve istikbal mücadelesi olduğunu vurguluyor. Bu şekilde tüm Avrupa Birliği üyeleri ülkelerin, yine onların içerideki destekçilerinin bir şekilde Türkiye'nin bu ilerleme yolunda ket vurmaya çalışmaları, önüne engeller koymaya çalışmaları gösteriyor ki Türkiye gerçekten çok olumlu, çok güzel bir yolda ve bunu engellemeye çalışıyorlar. Bakın şunu söyleyelim Erdem Bey, yanı başımızda yaşanan Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da, Libya'da yaşanan dramları görüyoruz. Ve bu ülkelerde yaşanan dramlar kendi kendine oluşmadı. Batı'dan giden ülkeler biliyorsunuz oraya demokrasi götüreceğini, insan hak ve özgürlükleri noktasında yardımcı olacağını tırnak içinde söyleyerek ülkelere girdiler. Tamamen parçalayıp bölüp aynı zamanda iç savaş çıkartıp darmadağın bir şekilde bıraktılar. Ülkeler şu anda toparlanma sürecinde, bir taraftan iç savaşları devam ediyor ve ülkeler arasında fitneler sokuldu vatandaşların arasına. Aynı şeyi aslında Türkiye'de de yapmaya gayret ediyorlar. Ve on altı Nisan'daki referandum oylamasının evet çıkması durumunda bu ortamı Türkiye'de bulamayacakları için bu kadar şiddetle karşılar. on altı Nisan'daki referandumun halk tarafından benimsenmesi noktasında büyük bir endişeleri var, korkuları var. Bu nedenle şiddetle karşılar. Her şeyi bırakın, biz hiçbir şekilde hiçbir Avrupa Birliği ülkesinin iç siyasetine karışmadık, referandumuna karışmadık. Hiçbir şekilde başka ülkenin de bizim milli irademiz üzerinde gölge yapmasına izin vermeyeceğimiz gibi bu hadsizlik, bu küstahlığa da herhalde on altı Nisan'da tüm vatandaşlarımız gerekli cevabı verecektir. Türkiye'nin iç siyasetine karışmaya çalışmaları, Vatandaşımızın iradesinin sakatlanmasına yönelik eylemlerde bulunmaları, söylemlerde bulunmaları, en son İsviçre'de yapılan Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelik o kabul edilemez posterlerin hesabı da sorulacaktır diye düşünüyorum ben. Vatandaşlarımızın birçoğu orada oy da kullanan vatandaşlarımız var. Seçimlerde gerek yerel gerek genel seçimlerde herhalde gerekli uyarı yapacaklardır oradaki yönetenlere karşı ama siz düşünün, Avrupa Birliği ülkesi herhangi bir ülkenin liderine karşı burada bizim ülkemizde o ülkenin terör örgütü olan uzantılarının Türkiye'de olduğunu, ki olamaz, Türkiye asla terör örgütlerinin bu şekilde barınmasına müsaade edemez. Velev ki diyelim da canlandırıyoruz böyle bir sahne olduğunu ve o ülke liderinin öldürülmesi gerektiğini gösteren pankartlar taşıdığını düşünün o teröristlerin. Böyle bir şeye müsaade etmemiz mümkün değil. Kaldı ki Türkiye zaten teröristlerin barınabileceği, başka ülkelere yönelik terör eylemlerini yapan teröristlerin dahi barınabileceği bir ülke değil. Biz demokrasiden yana tavır koyarız, halkın iradesinden yana tavır alırız. Her zaman bu böyledir. Ama en son gördüğümüz noktada milletvekillerimize, bakanlarımıza ve e, partili diğer e, kesimden insanlarımıza, özellikle evet cephesinde çalışan kişilere yapılan e, insanlık dışı eylemleri gördük. Ve salonlar kiralanıp salonların kiraları bir şekilde salon sahipleri tehdit edilerek, ki bunların birçoğu Alman vatandaşı, sözleşmeler iptal ettirildi. Biraz önce söylemiştik ki Alman vatandaşları ya da diyelim diğer ülke vatandaşları da aslında demokratik anlamda gerçekten Türkiye'nin yardımına ihtiyacı var. Çünkü seslerini yükseltemiyorlar. Bu geldiğimiz noktada da umarım dünya bu kırılmayı aşar. Ee, özellikle ırkçılık, e, mezhepçilik ve din ekseni etrafında yürütülmeye çalışılan siyaset dünyayı çok kötü bir e, duruma sürükleyebilir. Avrupa'daki ülkeler en kısa zamanda umarım akıllarını başlarına alır ve bu gidişatın sadece dizayn vermek istedikleri ülkeleri etkilemeyeceğini, bizzat kendi ülkelerini de etkileyeceğini anlarlar diye düşünüyorum. İşte biliyorsunuz terör örgütü üyelerine zaten barındıkları, barındırdıkları gibi, Türkiye'nin terörle mücadelesine destek vermedikleri gibi, gerek on beş Temmuz e, hain darbe ve işgal eylemine karışanlarla ilgili yargılama süreçleri, gerek P K K ile ilgili yargılama süreçlerinde sürekli o ülkelerin şu şekilde ses çıkarttığını görüyorsunuz. Lütfen insan hak ve özgürlüklerine karşı e, duyarlı olalım. E, insan hak ve özgürlüklerini e, çiğnemeyelim, adil yargılansın vesaire. Zaten Türkiye'de adil yargılanma var. Adil olmayan kendileri, adil olmadıklarını da o kadar net bir şekilde gösterdiler ki, bir taraftan Türkiye'de seçilmiş olan iradeye karşı tüm terör örgütlerini destekleyip onlarla beraber hareket ediyorlar. Bir taraftan da demokrasiden yana e, tavır aldıklarını söylüyorlar. Vallahi artık e, Maskeleri çok net bir şekilde düştü. İnşallah başka bir maske de takabilirler diye düşünüyorum. O olmaz. Çünkü bin bir türlü maskeleri var hepsinin.
Zaten enteresan.
Ama şunu anlamamız gerekiyor ki biz ülke olarak güçlü bir ülkeyiz. Her şeyin ülke üstesinden gelebiliriz. seksen milyonluk bir ülkeyiz. Bizim demokratik kazanımlarımız, ülkemizin ekonomik anlamdaki sağlamlığı çok daha güzel günler göreceğimizi gösteriyor.
Açıkçası Norveç'te alınan bir karar, işte Yunanistan'a kaçan e, ki bizim aslında çok da alışılagelen bir şeydi. Yani bir Türk askeri adı altındaki birinin e, Yunanistan'a kaçması ve orada e, iltica talebinde bulunması, işte Norveç'in aldığı karar, Alman İstihbarat Başkanı'nın aslında FETÖ ile ilgili bir e, bu olayı işte FETÖ'nün yaptığı ya da Fethullah Gülen'in yaptığını düşünmüyoruz gibi açıklamalar gibi baktığım zaman ve bugün bir haberler düşmüştü Avrupa Birliği ile ilgili gerilimin devam ettiği yönünde ve Avrupa Birliği'nin mali yardımlar konusunda da Türkiye ile bir ayrıma gireceği, bir e, sıkıntı yaşayacağına dair de haberler düşmeye başladı.
Şimdi Avrupa Birliği'nin hangi anlamda yardımlarından kastettiklerini ben anlayamadım. Yani Türkiye'nin e, Türkiye'nin biliyorsunuz onlara e, yardım verecek duruma geldiğini unuttular herhalde.
Sembolik olan belki şeyler oldu.
E, şu var, şunu söylememiz gerekiyor. Evet, dediğiniz gibi Avrupa Birliği noktasında belki de bir kırılma noktasına geldik. E, çünkü artık bunu tartışmamız gerekiyor referandumdan sonra. elli yıldır Avrupa Birliği'ne girmek için Türkiye oyalanıyor. Türkiye üzerine düşen tüm edimleri yerine getiriyor. Fakat hiçbir şekilde ilerleme kaydedilemiyor. Dost ve müttefik dediğimiz bu ülkeler yine tırnak içinde sizin terörle mücadelenizde sizi yalnız bırakıyorlar. Ee, biraz önce söylediğiniz FETÖ ile ilgili soruşturmalarda hiçbir şekilde bizim istihbarat birimlerimizle herhangi bir temas kurmayarak kurmuyorlar. Böyle bir kurmaları söz konusu değil. Biz onların parmağı olduğunu düşünmüyoruz diyorlar. Nasıl bu şekilde kanıya vardılar? Bizim e, istihbarat birimlerimiz, güvenlik güçlerimizle herhangi bir bilgi paylaşımı olmadan. Bunun tamamen arkasında herhalde kendileri oldukları için ve yol bir şekilde kendilerine çıkacağı için şimdiden o FETÖ terör örgütünü aklamaya çalışıyorlar kendilerince. Bunları bizim en önemli olan ne biliyor musunuz? Vatandaşımızın bunu görmesi, seksen milyonun bunu görmesi. Artık biz Avrupa ülkelerine ya da Avrupa yöneticilerine bunu ispat etmek durumunda değiliz. Zaten kendileri yaptılar, yaptırdılar bir şekilde. Vatandaşları belki bu noktada bilmiyor olabilirler. Onları Avrupa ülkeleri vatandaşlarını bu konuda bilgilendirmemiz gerekiyor. Yapılanları görmeleri gerekiyor. Kendi yöneticilerinin terörün yanında yer aldığını görmeleri gerekiyor. Ama önemli olan bizim seksen milyon vatandaşımızın bu konudaki karartmaları görmeyip, karartmalara aldanmayıp gerçekleri görmeleri gerekiyor. Çünkü bizim istikbali, istikbalimizi ancak kendi kararımız kurtarabilir.
Hiçbir güç gelip bizim iç işlerimize müdahale edemez. Hiçbir şekilde bu şansı vermeyiz onları. Bizim en güçsüz olduğumuz dönemlerde bile ulusumuz, halkımız her zaman dik durmuştur. Emperyal güçlere geçit vermemiştir. Hiçbir döneminde sömürgeci bir ülke olmamıştır, sömürülen bir ülke de olmamıştır.
İsterseniz referandum sürecinde e, devam edeceğiz ama konuşmaya. E, bir taraftan da mülteci konusu çok önemli. Avrupa Birliği ile bu anlamda mülteci kartının tekrar oluşturulduğunu görüyoruz. Dün İran'la ilgili bir açıklama vardı e, Sayın Bakanımız gibi söylendi ama dün, bugün de dış, İran Dışişleri Bakanlığı bir e, eleştirisi oldu.
Evet, evet. üç milyona yakın e, hareketlenme olduğunu söyledi Sayın Bakanımız.
Bu konudaki e, yorumları çok da onaylamadıklarını ifade ettiler. Çünkü biz yıllardır bu mültecilere e, kucak açıyoruz gibi bir eleştiri oldu. Tabii ki Türkiye tarafından da bu konuda bir açıklama gelecektir ama e, Türkiye üç milyonun üzerinde bir mülteci, e, mülteci ya da sığınmacı altında kişiye ev sahipliği yapıyor ve bir anlaşma gerçekleştirildi ve bunun e, belki de maddi kaynaklarının ne, ne kadar kısmını geldiğini bilmiyoruz ama bu anlama baktığımız zaman mülteciler
Çok az, dört yüz elli milyon dolar gibi diye hatırlıyorum ben, Sayın Cumhurbaşkanımız öyle bir rakamı telaffuz etmişti.
ki vaat edilen üç milyar artı üç milyar dolardı.
Evet, evet. Şimdi şu var, İran'ın yaklaşımını nasıl değerlendirmek gerekiyor? Belki de İran'ın özellikle Suriye'de mezhepçi tavrının tutunduğu o tavrın orada mülteci durumunda olan insanları korkuttuğunu da söylemek gerekebilir. O yüzden bir hareketlenme olmuş olabilir. Onu bilemiyorum tabii ki. Ama yani şu var, özellikle siz mezhepçilik yaparsanız, ırkçılık yaparsanız dünyanın her yerinde karışıklık olur. Ama bu bizim çok aşikar olduğumuz bir durum. Mezhepçilik kavgalarının yaşandığı bir bölgede yaşıyoruz, Orta Doğu. Ee, yine bakanımızın dediği gibi üç milyonluk bir hareketlenme olması tabii ki Türkiye'yi bu anlamda yine çok zorlayacak. E, bir taraftan da biliyorsunuz e, geri kabul anlaşması yapılmıştı Avrupa Birliği ülkeleriyle. Buradan ama şuydu, en son çıkış noktası Türkiye ise mültecilerin orada Avrupa ülkelerinde e, devlet tarafından tekrar Türkiye'ye iade edilmesi noktasında geri kabul anlaşması yapmıştık. Tabii bunun da şartları vardı. Ama bunun şartlarını Avrupa Birliği üyeleri, ülkeler gerçekleştirmediler. Bir taraftan da sözleşmeler iki tarafı da bağlayıcıdır. Sadece tek tarafın bağlayıcılığı söz konusu değil. Karşı taraf kendi edimlerine, kendine düşen sorumluluğu yerine getirmeyince bu sözleşme aslında fiilen ortadan kalkmış oluyor. Şimdi şöyle eleştiriler var. Siz kabul ettiğiniz üç buçuk milyona yakın Suriye vatandaşını geri göndermekle ya da Avrupa'ya göndermekle mi tehdit ediyorsunuz diyorlar. Hayır, aksine böyle bir durum söz konusu değil. Tehdit gibi bir durum söz konusu değil. Yapılmak istenen belki de şu, şu şudur, şu şekilde yorumlamak gerekiyor. İnsanların, o insanların seyahat hakkına engel olmamak.
Avrupa ülkelerine gitmek istiyorlarsa Avrupa ülkelerine giderler. Doğuya gitmek istiyorlarsa doğuya giderler, batıya gitmek istiyorlarsa batıya giderler ve Türkiye bu noktada engel olmaz. Bütün meseleyi bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Yoksa biz zaten altı yedi yıla yakın bir zamandır e, Suriyeli vatandaşları konuk ediyoruz. Türkiye'nin bütçe imkanları doğrultusunda hem yerel yönetimler hem merkezi bütçe, S T K'lar yoluyla yirmi milyar dolardan fazla yardım yapıldı. Yapılmaya da devam edecek. Ne kadar süreceğini de bilemiyoruz. Ama bu insanlar Türkiye'de değil de ben Avrupa'nın herhangi B ülkesine, A ülkesine gitmek istiyorum deyince e, bu noktada da sizin sınırlara engel koyup seyahat etme özgürlüklerini kısıtlamanız doğru değil. E, Avrupa Birliği de zaten geri kabul noktasındaki anlaşmasına riayet etmiyor. Bu şekilde olabilir diye düşünüyorum.
Çünkü vize serbestsiz konusu da bunlardan biriydi, bu maddelerden biriydi ve onu da Avrupa Birliği yapmamış oldu.
Evet. Evet, o da gerçekleştirilmedi. Ee, yani <laughs> dediğim gibi sözleşme çift taraflı iradeyle oluyor.
Nasıl görüyorsunuz tablo?
Tek taraf.
Ama Türkiye'nin hep bunu görüyoruz. Yani Türkiye her olayı da aslında hep bir e, veren taraf ama hep almayı bekleyip o beklediği süreçlerde bir yıllardır.
Türkiye'nin sürekli,
Çünkü Roma Anlaşması'nın kaçıncı yıl oldu?
evet
Biz hala Avrupa Birliği'nin e, üyeliğin üzerinden konuşuyoruz. Bugün e, belki de en alakasız olduğunu düşündüğü ülkeler Avrupa Birliği üyesi oluyor.
Erdem Bey, sürekli Türkiye olumlu taraf, e, zeytin dalı uzatan taraf ama sürekli bu iyi, bu iyi niyeti uluslararası arenada Avrupa Birliği ülkeleri tarafından da suistimal edilen bir ülke. Bizim devletimiz kararlı bir devlet. Hiçbirimiz, çok affedersiniz, aptal değiliz. Ülkemizin menfaati, milletimizin menfaati ne gerektiriyorsa onunla ilgili olumlu adımları atarız. Ama tersine bir durumda ülke menfaatlerimiz yine söz konusu olduğunda, milli güvenliğimiz söz konusu olduğunda da gerekli tutumu en kısa sürede gösteririz ve yaparız. Ee, biraz önce söyledik, Avrupa Birliği noktasında on altı Nisan'dan sonra herhalde bir değerlendirme yapılacaktır. Vatandaşın belki de referandumla sunulacak bu süreç, devam edelim mi etmeyelim mi diye.
Ki o, o konuyla ilgili Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması vardı.
Çünkü artık Avrupa Birliği'nin hiçbir esprisi kalmadığını da görmüş olduk biz. Eskiden biliyorsunuz Avrupa Ekonomik Topluluğu olarak kuruldu. Sonrasında Avrupa Birliği'ne evrildi ve sınırlarını kalkarak ekonomik anlamda güç birliğine gidelim dediler. Ama şunu gördük, gerçekten bir Hristiyan lobisi haline geldi Avrupa Birliği. Sadece kendilerinden olan insanları alıp diğer dinden, ırktan olan insanları ötekileştiren ve almayan, üst perdeden bakan bir grup, lobi haline geldi. Zaten onların kendi aralarındaki birliktelikleri de ne kadar sağlam onu da görüyoruz. İşte Brexit yapıldı. Yakında çok daha farklı ülkeler de Avrupa Birliği'nden çıkma noktasında faaliyete geçebilirler. Hiçbir esprisi de anlamı kalmadı aslında Avrupa Birliği'nin. Bizim belki de oradaki tek kazanımımız Avrupa Birliği normlarına uymak ve bu noktada da ülkemizin demokratik kazanımlarını artırmak, insan hak ve özgürlükleri noktasındaki kazanımlarını artırmak için yapılan yasal değişiklikler olarak değerlendirmek lazım.
Şimdi referandum sürecine tekrar dönmek gerekirse e, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı görevini de yürütüyorsunuz bir taraftan. E, tabii ki farklı maddelerden bahsediyor, bu sisteme dair ayrıntılar ifade ediliyor ama bir taraftan da e, bunun farklı yönlerini ortaya koymaya çalışan bir muhalefet cephesi oluşabiliyor. Bu anlamda bakıldığı zaman e, halk nezdinde e, Tam olarak anlaşıldığını ifade edebilir misiniz? Nasıl yorumluyorsunuz süreci?
Şimdi şu var Erdem Bey, ne yazık ki çok fazla yalan var ortada dönen. İşte diyelim ki on sekiz yaşında bir genç milletvekili olduğunda yirmi yaşında emekli olacak gibi bir yalan. Ya da e, Cumhurbaşkanı, e, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanların ömür boyu e, dokunulmazlık elde edecekleri gibi bir yalan. Bir taraftan Cumhurbaşkanı'nın sadece kararnameyle ülkenin üniter yapısını değiştirebileceği, ülkenin e, bu anlamda kazanılmış haklarından taviz verilebileceği gibi akla hayale gelmedik yalanlar söz konusu. Tabii ki herkesin hukuku bilmesi ve bu anlamda anayasal kavrama vakıf olması gibi bir beklenti çok gerçek dışı değil ama çok net, yalın ifadelerle anlattığınızda vatandaş bunu anlıyor. Yeter ki yalanlarla karartılmasın. Gerçekleri biz vatandaşın önüne koyalım, vatandaş kendi tercihini yapsın. Tabii bunları biz zaman zaman e, televizyon programlarında salon toplantıları yapıyoruz. Hiç yorum yapmaksızın anayasanın getirdiği maddeleri, neden bu sürece geldiğimizi, tarihsel yapıyı anlatıyoruz ve vatandaşlarımızın bu noktadaki bazı konulardaki e, müphemler, şüpheler e, aydınlanmış oluyor. Ve e, dediğim gibi şayet doğrular anlatılırsa, ki biz anlatıyoruz ama bir taraftan bu biliyorsunuz sakatlanmaya çalışıyor demiştim ya, e, ama vatandaşımız çok iyi biliyor, her şeyin neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Ve bu sürecin Türkiye'nin beka sorunu ile ilgili bir süreç olduğunu biliyor. E, tüm Avrupa ülkeleri, ülkeleri birliklerinin e, bizim üzerimize gelmesinin e, çok da hayra alamet olmadığını biliyorlar bu süreçte. Yani demokrasi getireceğiz dedikleri ülkeleri ne hale getirdikleri belli. Güya yine Türkiye'de demokrasi elden gidiyormuş. Aksine Türkiye'de hiç olmadığı kadar sağlam bir demokrasi var ve hiç olmadığı kadar sağlam bir demokrasi içinde bu değişiklik öngörülüyor. Bu noktada halkımızın kafasındaki o soru işaretleri e, yoğunlukla gitti diye düşünüyorum ben.
Şimdi kadınlar açısından bakarsak tabii ki bu sistem e, bir tabii ki rejim değişikliği üzerinden değil ama daha çok bir yeni anayasa düzeyinden baktığımız zaman hem bir kadınlar açısından da bakarsak bir değişim söz konusu olabilecek mi bu anlamda?
Yani sadece kadınlar açısından değil Erdem Bey.
Tabii bütün toplum kesimleri için.
Tüm toplum kesimi, kadın, erkek, yaşlı, genç, hepimizin hayatını değiştirecek bir süreçteyiz biz. Şöyle söyleniyor, diyelim ki on altı Nisan'da referandum bitti, ertesi gün on yedi Nisan referandumda halkımız evet dedi. Hayatımızda nasıl bir değişiklik olacak? Ben de şunu söylüyorum. on yedi Nisan sabahı uyandığınızda iki yıl sonraki seçimlerde artık Türkiye'nin kaos ortamında olmayacağını, mutlak surette sandıktan bir iktidarın çıkacağı noktasında endişeniz olmayacak.
E, bu noktada rahat olacaksınız. İki, Türkiye'ye dair ekonomik anlamda istikrarın e, getirileri olacak. Nedir bu? Hem yurt içindeki yatırımcılarımız hem yurt dışındaki yatırımcılarımız artık Türkiye'nin istikrarlı bir ülke olduğunu, seçimler yapılsa dahi e, sonuçta hiçbir şekilde kaos ortamı olmayacağını, siyasi belirsizlik olmayacağını bilecek, gelecek yatırımlarını yapacak burada. E, yatırımların yapılması demek bizim hem e, işsizlik anlamındaki sorunların çözümü demek, aynı zamanda e, kişi başına düşen milli gelirin çok daha fazlalaşması noktasındaki o sürecin başlaması demek. Bu kadınlarımızı, gençlerimizi, erkeklerimizi tüm seksen milyonu etkileyecek bir süreç olacak. Türkiye'nin en önemli kazanımı burada istikrar olacak. Ve Türkiye'ye yönelik bu istikrar durumunda da yurt dışından çok fazla yatırım gelecek. Ki şu anda son on dört on beş yıldır yatırımlar yoğun bir şekilde yurt dışından geldi ki bu son dönemlerde özellikle iki bin on beş bir Kasım seçimlerinden sonra da çok yatırım var. Milyar dolarlık yatırımlar yapılıyor ülkemize.
Ama bir taraftan da işte Moody's'in bir hafta sonu bir anda negatife döndürmesi durumu.
Fakat artık onların çok bir esprisi olmadığını da dünya vatandaşları görüyor. Bunların tamamen lobicilik faaliyeti olduğunu, bazı siyasi hamleler nedeniyle böyle yapıldığını görüyorlar. Objektif ve tarafsız bir şekilde yapmıyorlar bu değerlendirmeleri. E, Türkiye'nin o yatırım bilançoları yanında olsaydı gösterirdim. E, son bir iki yıldaki yurt dışından aldığı yatırımlar çok fazla. Türkiye şayet güvenilir bir ülke olmasa, ekonomik anlamda, siyasi anlamda güvenilir bir ülke olmasa zaten endişe duyup gelip de yatırım yapamazlar. Bizim kendi vatandaşımız da parasını yastık altı yapar, yatırım yapmaz gelecekten endişesi olsa. Aksine bizim ekonomik hayatımızdaki işleyiş zaten devam ediyor ama on yedi Nisan'dan sonra bu daha artarak devam edecek.
Aslında Avrupa'ya tekrar döndüğümüzde Rotterdam'daki olayın ardından e, top, Türk toplumu aslında çok farklı bir refleks gösterdiğini gördük. Uzun yıllardır olmayan belki de e, bir e, hareket içerisinde oldular ve daha farklı yerlerde de bunların görüldüğünü e, şahit olduk. Bu anlamda bakarsanız e, şu şeyden bahsetmişsiniz. Bu sürecin e, halk nezdinde anlaşılması anlamda söyledim.
Hı hı.
Avrupa'daki Türk toplumuna bakarsanız e, nasıl görüyorsunuz? Yani oradaki refleks, oradaki algı e, bu şeyi gösteriyor mu? Avrupa Birliği ülkelerinin davranışlarına karşı bir tepki olarak gösteriyor.
Çok net görüyorlar. Çünkü birebir aslında orada kendileri yaşıyorlar. En son biliyorsunuz yine Hollanda'da Türk vatandaşları ya da çifte vatandaş diyelim iş yerlerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın posterlerini asmışlar. Kendi iş yeri, özel mülkiyeti iş yerindeki o posterler polisler tarafından gelip çıkartılıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Zaten birebir oradaki çifte standardı kendileri yaşıyorlar. Yıllardır yaşıyorlardı. Bir dönem özellikle AK Parti iktidara geldiği dönemde işte onlar o maskelerini biraz daha sakladılar. Türkiye'ye çok olumlu pozitif sinyaller verdiler. Oradaki vatandaşlarımız o dönem rahat etti. Ama şu geldiğimiz birkaç haftalık süreçte O maskelerin tekrar düştüğünü gördük ve o çifte standartın çok daha katı bir şekilde hayata geçirildiğini kendileri yaşıyorlar ve Türkiye'ye yönelik planları, eylemleri görüyorlar. Bu noktada bence çok iyi bir şekilde gördüler vatandaşlarımız. Ama dediniz ki o refleks, bu son dönemde yaşanan olaylarla ilgili refleks on beş Temmuz günü de verildi biliyorsunuz. seksen milyon tarafından hiçbir şekilde A partisi, B partisine oy veren insanlar değil. Tüm vatandaşlarımız demokrasiyi korumak, ülkemizin milli birlik ve beraberliğini korumak için sokaklara aktılar. Demokrasi nöbetleri otuz gün sürdü biliyorsunuz. Milyonlarca insanımız dışarıdaydı. Burada sadece mevcut iktidar partisi yanlıları ya da Cumhurbaşkanımıza oy verenler çıkmadı sahaya. Demokrasi gönüllüsü, demokrasiden yana olan tüm vatandaşlarımız dışarıdaydı. Aslında çok kısa bir süre sonra Avrupa Birliği ülkelerinin gösterdikleri de bizim yine bu noktada kendi göbek bağımızı kendimizin kesmesi gerektiğini zaten biliyorduk. Biz çok net bir şekilde göstermiş oldular.
Son olarak Türkiye'deki seçimler ya da referandum sürecine kadar açıkçası çok olağanüstü bir olayın yaşanmadığını görüyoruz. Yani bir e, çatışmanın bir e, bu anlamda farklı olaylara da gebe olmadığını görüyoruz. E, nasıl görüyorsunuz? E, son, e, son sözümüze bu şekilde bağlayalım isterseniz.
Ee, şu var, e, inşallah olmaz. Zaten güvenlik güçlerimiz e, tüm önlemleri alıyorlar. Bu noktada da özellikle vatandaşlarımızın çok sakin ve duyarlı olması gerekiyor. Provokasyonlara gelmememiz gerekiyor. Karıştırmak isteyebilirler. Her türlü tezviratla vatandaşları, toplumun kılcal damarlarını oynayabilirler. Çok soğukkanlı bir şekilde on altı Nisan'a götürmemiz gerekiyor ülkemizi. Devlet kendine düşeni yapıyor, güvenlik birimlerimiz. Vatandaş da sağduyulu bir şekilde hiçbir provokasyona e, mahal vermeden inşallah on altı Nisan'da referandum sandıklarına ülkemizi götürelim diye düşünüyorum.
Efendim katkılarınız için çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, bugün de süremizin sonuna geldik. Yarın referandum sürecinin yanı sıra Irak'ta Musul ve Kerkük'te yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Konuğumuz Orsam Orta Doğu uzmanı Bilgay Duman olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.